Evet, son sınavda bundan iş yeri soru yaptı. Evet, risklerin kontrol altına alınması gerektiren. Kilit nokta burası. Risklerin kontrol altına alınması gerektiren. Bu da bazen şaşırıyor arkadaşlar. Cevap maruziyet eylem değeri arkadaşlar. Eski sorularda etkin diye geçer. Evet, maruziyet eylem değeri diyoruz. Maruziyet eylem değeri. Aşıldığı durumda, aşıldığı durumda çalışanın, aşıldığı durumda çalışanın titreşime maruziyetinden kaynaklanabilecek, titreşime maruziyetinden kaynaklanabilecek risklerin kontrol altına alınması gerektiren değer. Risklerin kontrol altına alınması gerektiren değer. Risklerin kontrol altına alınması gerektiren değer. Evet, risklerin kontrol altına alınması gerektiren değeri ne diyormuşuz? Maruziyet eylem değeri.